Feride, bu adamın ne işi var burada?
Hoş geldiniz Serra Hanım.
Serra, seninle konuşacağız biraz. Bu yüzden hepimiz buradayız.
Beni kandırdın Feride. Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok. Çekilin yolumdan.
Hop hop hop. Hakime Hanım konuşacağız dedi. Laf dinleyelim.
Feride, bu eşkıyalarla bir mi oldun?
Serra, sadece konuşacağız. Otur lütfen.
Bakın benim kocam savcı. Eğer bu yaptıklarınızı öğrenirse başınıza neler gelir biliyorsunuz değil mi? Şimdi derhal yolumdan çekilin. Yoksa her şeyi Turgut'a anlatırım.
Turgut'un Süleyman abiyi öldürdüğünü biliyoruz Serra.
Ne diyorsun sen? İftira bu.
Öyle olmadığını sen de gayet iyi biliyorsun. Kalbinin derinliklerinde Turgut'un katil olduğunu biliyorsun Serra. Ama benim tek anlamadığım, o kapının önünde soğukkanlılıkla hiçbir şey yapmadan nasıl durabildin? Hı? Oysa benim dün gibi hatırımda sen eski kocanla kavga etmiştin. Süleyman abi evini açmıştı size. Kızın İpek'i her gün okula getirip götürdü bir dede gibi. Ve sen bu adamın ölümünü seyrettin Serra. Öylece hiçbir şey yapmadan. Sen geceleri nasıl uyuyorsun Serra? Hı? Kızına nasıl sarılıyorsun?
Gitmek istiyorum.
Serra Hanım, lütfen. Oturun şöyle.
Biz senin iyiliğin için buradayız Serra. Sana yardım etmek için. Süleyman abinin canını sen almadın. Ama suça iştirak ettin.
Bunları kim uydurduysa size hepsi yalan. Benim de kocamın da hiçbir suçu yok. Cinayet falan işlemedik biz. İftira atmayın bize.
Bir devlet memurunu görevi başında tasarlayarak öldürmenin cezası idamdır Serra. Ona yardım ve yataklık etmenin cezası ise müebbettir. Sen üstüne bir de adaleti yanıltıp davayı olumsuz yönde etkiledin. Oradan da 10 sene ekleyelim. Yani bu demek oluyor ki sen ne İpek okuldan mezun olduğunda yanında olabileceksin, ne de evlenip yuva kurduğunda. O yüzden bize her şeyi itiraf etmek zorundasın Serra. Başka şansın yok. Yoksa ben seni Turgut'la aynı şekilde yargılamak zorunda kalacağım. Eğer cezanın hafiflemesini istiyorsan bildiğin her şeyi bize bir bir anlatacaksın.
Hangi cehennemdesiniz?
Kanıtlayamıyorum. Ama eminim Turgut. Bu adamların arkasında birileri var. Hem de epey nüfuslu birileri. Baksana. Bir hakimin bile önünü kesebiliyorlar. Düşünsene. Burada, bu çatı altında arkamızdan iş çeviren biri var. Ve benim senden başka güvenebileceğim hiç kimse yok.
Düğünden önce gelinliğimi görmene müsaade edemem.
Serra haklı Turgut'cum. Hem merak etme, karın emin ellerde. Çok geç olmadan bir iki saate getiririm ben onu eve.
Neyin peşine düştün Feride?
Cinayeti bu adamın babası Nazif Kara işledi.
Dinden imandan çıkarmayın artık insanı. Yeter kahpeliğiniz!
Asıl size yeter. Babanızı masum göstermek için daha kaç kişinin günahına gireceksiniz?
Ben mi masumların günahına giriyorum? Hanımefendi, sizin aklınız cidden başınızda mı?
Bak yenge, biz Turgut Akın değiliz. Suçluları tutukluyoruz. Çok şükür masamda faili meçhul dosyada olmadı bugüne kadar. Buraya geldiysek bir sebebi var. Namlumuz boşken kimseye doğrultmuyoruz. Boşuna debelenip durmayın. Buradaki herkes şundan emin ki başsavcının katili kocanız.
Yanılıyorsunuz. Bu mümkün değil.
Senin kocan mesleğine ihanet eden bir adam. Bu topraklara borcunu adaletle ödeyeceğine melanet veriyor. Eline o kadar çok kan bulaşmış ki. Günahına girmediği gariban yok. Kabadayıların uşağı olmuş. Adam yaralayan, kul hakkı yiyen pisliklerin elini kolunu sallaya sallaya dolanmasına izin veriyor. Yaver demişler namına. Allah bilir hangi mahlukat için köşe başı tutuyor. Kocam savcı diyorsun da çoktan çıkarmış o cübbesini sırtından. Bildiğin gangsterlik yapıyor. Başka memleketlerden silah getirip satıyor. Onlarla kardeşi kardeşe kırdırıyor. Bu pislikler ortaya çıkmasın diye bir de cinayet işliyor. Ölüm emri saçıyor. Süleyman Bey'in, benim annemle kardeşimin, senin mesai arkadaşın Bahar'ın, hepsinin celladı Turgut.
Hayır.
Tabii. Bütün bu cinayetler senin gözünün önünde işlenmedi. Kabul etmemek, yok saymak daha kolay. Ama yazık. O yaşlı başlı adam senin 5 metre ötende canı çekilirken, kurtarabilecekken nasıl bir soğukkanlılıkla yaptın? Sen nasıl anasın? Anaların yüreği bütün evlatlar için çarpar derler. Sen nasıl Süleyman Bey'in evladını yetim bıraktın?
Ben masumum. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben bir şey yapmadım.
Serra, artık inkar etme. Yapma, kaçacak yerin yok. Cinayet gününün kanıtı sende. Düğmeden haberimiz var.
Ne o Serra Hanım? Düğmeyi duyunca bir anda yüzünüz değişti.
Ben bu bahsettiklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden böyleyim. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Turgut yaptı.
Ver onu bana. Ver onu bana. Onu bana ver. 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 Onu bana ver. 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 Onu ver. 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 Ver.
Banka kasasına saklayıp sonra da geri aldın düğme. Bir daha düşün. O düğmenin yerini bir tek sen biliyorsun değil mi?
Haberim yok. Hiçbir şey bilmiyorum.
Müsterih ol. Bu hadisenin içinde sen sadece bir kurbansın. Ben buna yürekten inanıyorum. Ama artık lütfen Turgut'un senin arkana saklanmasına izin verme. Bak bu zamana kadar senin sayende kaçabildi ama yapma. Çünkü Turgut senin bu fedakarlıklarını hak etmiyor. Turgut seninle o düğmeyi ele geçirmek için evlendi Serra.
Kocamla bizim aramızı açamayacaksın Feride. Bunların hepsi iftira. Yapamayacağım.
Serra, her şeyin senin zannettiğin gibi olmasını gerçekten ben çok isterdim. Ama değil. Turgut seni kullanıyor.
Bizim evliliğimiz gerçek Feride. Turgut beni seviyor.
Öyle mi? Sen gerçekten Turgut'un birini sevebileceğine inanıyor musun Serra? Ha? Buna inanıyor musun gerçekten? Bir düşün. Sen akıllı bir kadınsın Serra. Yapma. Turgut seni sevmiyor. Sen de biliyorsun bunu. Turgut sana aşık değil Serra.